Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinden il, il sınırında şu an arkadaşlar neler oluyor bakın. Murat abim şu an arıcılık hakkında bize bilgi verecek.
Evet.
Buyurun Murat Bey.
Şimdi ben Muğla'dan geldim. Burada arıcılık yapıyorum. kırk yedi seneden beri arıcılık yapıyorum. Bu sene kırk yedinci yılım.
Maşallah. Başka bilgiler var mı arılar hakkında? Ne ve
Arı bu sene yağmur olmadığı için arı iyi değil.
ee, burada e, arıyı üretiyor musunuz? E,
Arı üretiriz ama bu sene üretim olmadı. Çünkü hava yağmur yağmamış ki.
evet.
Çiçekler yok. Çiçek azdı yani.
Hı hı. Yani kurak geçtiği için.
Kurak geçtiği için biz fazla ya, gelir yapamadık.
Evet. Şöyle yaklaşabilir miyiz? Sokmazlar değil mi bize?
Tabii yok yok.
Gelin beraber bir gezelim bakalım. Arkadaşlar Muğla'dan ta buraya arı yetiştiricisi Murat abimle röportaj yapıyoruz. Aksaray'ın Güzelyurt ilçesinde il sınırı burası. Niğde ile Aksaray'ı bağlayan nokta. Güzelyurt Gelveri'den sizlere selamlar ve saygılar arkadaşlar. Bakın şu an arılarımız uçmakta.
Evet.
Biraz yakın çekebilir miyim bilmiyorum. Bana sokmazlar inşallah.
Tabii. Tamam, çek.
Kovanlarına girip çalışıyorlar arkadaşlar. Bizlere Allah'ın rahmeti, bereketi, balları üretiyorlar elhamdülillah. Kaç tane kovan var Murat abi?
üç yüze yakın.
Ha, maşallah. Epeydir. kırk yedi sene mi dediniz?
kırk yedi yıldan beri arıcılık yapıyorum.
Maşallah. Burada tenekesi sekiz yüz lira mı?
sekiz yüz lira.
Evet.
Bu, bu sene öyle.
Kilo alana elli liradan veriyor Murat abim.
kırk lira, kırk lira daha veriyorum.
kırk mı?
kırk veriyorum.
kırktan veriyor kilosunu.
Ha.
Ama teneke alırsanız toplu olduğu için otuza mı geliyor?
Hayır, kilo olarak otuz gelir, evet.
otuza gelir tenekeyle alınca.
Evet.
Arkadaşlar başka bir şey söylemek ister misiniz? Arıcılık e, çok hassas bir iş.
Vallahi evet, hassas bir iş arıcılık. Ee, işte artık orta, bu ortam bitti buranın. Ee, baharı bitti.
Evet.
Şimdi bizim orada çam balının çıkmasını bekliyoruz.
Evet.
Çam balı çıktığı zaman biz buradan e, hemen en kısa zamanda göç, göçeriz, evet.
Göç. Evet. Bayramın ikincisi gününden.
Bayram buradayız işte. Öyle bayram.
Evet. Bayramı gurbette geçiriyorsunuz.
Evet, evet.
Sizi izleyenlere bir şey söylemek ister misiniz?
Herkese hayırlı günler, hayırlı bayramlar dileyim.
Teşekkür ederim e, benimle röportaj ettiğiniz için. Arkadaşlar kanalıma abone olmadan videodan ayrılmayın. Murat abimin arılarıyla baş başa bırakıyoruz. Allah'a emanet ol. Hayırlı günler abi.
Teşekkür ederim. Hayırlı günler sizlere de.